Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Bolu Abant Tabiat Parkı'ndayız. Bugün burada birlikte olacağız sizinle. Hadi bakalım neler göreceğiz, neler yaşayacağız, ne manzaralar, ne güzellikler göreceğiz. Hep birlikte bakalım. Kar gözlüğümü de taktım. Biraz 90'lardan kalma bir stil oldu ama yine fena sayılmam. Burası Tabiat Parkı'nın girişi. Az önce tabelada gördünüz. Biz kendi aracımızla geldik. 24 lira giriş ücreti alıyorlar otomobil için. Tabii bu minibüs için farklı. Motosiklet için 16 lira alıyorlar mesela. Ben bir motosikletçi olarak onu da bir değerlendireceğim. Efendime söyleyeyim. Girişte güvenlik kontrolleri var. Bak jandarma arkadaşlar burada. Güzel çocuklar hepsi. Biz acaba yollar sıkıntılı olur mu diye baktık ama hani endişe ettik abimle.
Karayolları ekibi şimdi tuzlama yaptı.
Evet, tuzlama, sürekli tuzlama yapılıyor. Ve şükürler olsun öyle güzel bir güne denk geldik ki tabii böyle hoyrat şoförler de bize su sıçratmaya devam ediyor. Buradan bakın. Hemen girişi burası. Genelde güzergahı şöyle öneriyorlar. Hemen gişelerden geçtikten sonra yolun dümdüz yolun sağından devam ediyorsunuz ve işte o Abant Gölü'nü turlayarak işte oradaki güzellikleri hissederek, görerek efendime söyleyeyim gününüzü tamamlamanızı öneriyorlar. İçeride bakalım neler var, tesisler varmış yemek yiyebileceğimiz. Onları da değerlendireceğiz. Bakalım göreceğiz. Bu arada az önce gelir gelmez fayton turu da düzenliyorlar. Ne kadar tasvip ediyorsunuz bilmiyorum. Ben atlara çok üzülen bir adamım. Gelir gelmez tabii önce bir lavaboya uğrama ihtiyacı hissettim. Lavabolar çok temizdi ve de çok güzeldi değil mi abi? Yani orada da bir sıkıntı yok. Ayrıca mesela yolda gelirken hep şuna dikkat ettik abimle de. Nereye uğradıysak benzin istasyonu, bazen bir caminin tuvaleti. Tevafuk mu? Yani öyle mi? Bize mi öyle denk geldi bilmiyorum ama değil mi abi? Bütün lavabolar, bütün tuvaletler tertemizdi yani.
Hepsi tertemiz.
Çok enteresan.
Belki kontrol ediliyor.
Yani eskiden hatırlayınız mesela bu dinlenme tesislerinde lavaboya girerken gaz maskesi takmak <laughs> gerekiyordu yani değil mi abi?
Ve ücretsiz.
Ve hani bir ücretsiz ve benzin istasyonlarının iki pırıl pırıl mis gibi kokuyor. İşte bir küçük bir caminin tuvaletine girdik. Gerçekten mis gibiydi. Yani tuvaletle ilgili böyle konuşabileceğimi hiç düşünmüyordum ama gerçekten de öyle. Bu arada tabii manzara görünmeye başladı arkadaşlar. Bakın şurası göl ve buz tutmuş, müthiş heyecanlıyız. Arkadaşlar bakın burası kara sınırı. Burası da şu an <laughs> abimin olduğu yer. Abim gölün üzerinde.
Biraz daha gideceğim.
Şimdi biraz daha mı gideceksin?
Evet.
Dene bakalım.
Gitmişler birileri.
Dene bakalım abi.
Aman ha, dikkat et bak arkadaşlar, arada bir anons yapıyorlar. İşte bir sürü gölün üzerine çıkan insan var. İnsan buraya gelince bu aksiyonu da yaşamak istiyor tabii ama tehlikeli olduğu da hani konuşmaya bile gerek yok. Arada bir anons yapıyorlar. Buzun üzerindeki tabaka incedir. Pardon, gölün üzerindeki buz tabakası incedir. Dikkat edin diyorlar. Aman abi ha, bak gitme. <laughs> İhale alırız başımıza. Hocam bak fazla maceraya bağladın. 20 yaşında değiliz, haberin olsun yani. <laughs>
Ha, korkuttun beni.
Aman ha, yapma gözünü seveyim, bir şey olur Allah korusun. Bir de hava ısındı ya. Herkes keyifli. Fotoğrafını çekmeye gelen.
Çekil ben çıkayım.
Evet hadi sen geç abi önden. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten bir böyle...
Şuraları çıtır diyor şu ilerilerini.
Aman ha.
Öyle bir <laughs> cesaret örneği göstermeyeceğiz.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Bizi kullandınız yani.
Kötü emellerimize alet etmiş olabilir.
<laughs> Teşekkür ederim. Kaçıyoruz o zaman. Şimdi tabii <clears throat> şöyle. Biz arabayı şu tesisin oraya bıraktık girişte hemen. Uğraşmayalım diye bütün gölün çevresini yaya dönmeyi planlıyoruz ya da hani makul bir noktada yürüyerek gezmeyi planlıyoruz. Belki gölün tam çevresinde gezemeyeceğiz çünkü bayağı büyük. Efendime söyleyeyim.
Şimdi şu iskeleye gitmeyi planlıyorum.
Şu iskeleye gideceğiz. O meşhur yine Abant silüetinde bolca gördüğümüz o iskeleye bakalım neler oluyor. Orada zaten insanlar keyifli keyifli fotoğraflar çektiriyorlar. Tabii gölün üzerinde yine bir sürü bir güruh var orada. Allah korusun, dikkat etmek lazım. İçeride otopark sorunu yok. Birçok yerde böyle cepvari otoparklar yapmışlar. Tabii ki sakın şeysiz gelmeyi düşünmeyin. Aracınızın kış lastiği olmadan donanımsız gelmeyi düşünmeyin. Allah muhafaza, sıkıntı yaşama ihtimaliniz yüksek. Az önce de dediğimiz gibi tabii karayolları araçları bolca dolaşıyor tuzlama için. Bakalım şimdi iskelenin orada neler göreceğiz. Evet. Fotoğraf meraklıları için. Bu hele de bugün yani müthiş bir günmüş gerçekten. İnsanlar akın ediyor şu an.
Gel bu sesi duy.
Hafta sonunun keyfi. Müthiş bir doğa. En sevdiğim adam yanımda.
Suyun güzelliğine bak bir de.
Daha ne isteyeyim? Evet.
Sese bak. Oğlum gerçekten iyi ki yürümemişiz.
Herhalde canım, bak biraz ilerisi şey. Bizim girdiğimiz yer buralar ıslak.
Şuraya nasıl yürümüşler ya? Şuraya nasıl hangi...
Ya buralara kadar gelmişler cesaretse. Demek ki aslında öyle çok da korkulacak bir inceliği yok. Yani baksana çocuk ayak izi şu yani.
Evet.
Yetişkinler de oradan gitmiş. Allah korusun. Ya çok da fazla şansı zorlamamak lazım. Ya o atlarımız da müthiş. Ah baby. Baby işte Köroğlu'nun atı. Merhaba kuşum. O kurban olsun emmi sana. Emmi sana kurban olsun.
Az sonra ata binerim abi ben. Bir karda ha? Bir tur atarız şöyle atla. Ha, ne dersin? At şu an bizim üstümüze geliyor bizi. Kendi cinsinden zannetmiş olabilir mi? Gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm patladı. Çamlardan ara ara karlar dökülüyor. Çok hoş bir görüntü. Gerçekten müthiş. Bir tanesini şöyle altında durmaya çalışayım, denk getirmeye. Uuu. Müthiş. Bismillah. Aha. Kovboylar yine geldi. Evet. Köprüye doğru ilerliyoruz. Önde atlar. <laughs> Sonra da biz. <laughs> Kervanın ortasında. <laughs> Arkamızdan da devam ediyor. Evet, o müthiş köprüye. Fakat hani öyle romantik bir ortamda 6 tane <laughs> sabah birinin <laughs> fotoğraf çektiriyor olması, birinin de sanki diğerine sarılacakmış gibi bir <laughs> meyil olması çok manidar değil mi abi?
Hem de öpecek bir.
<laughs> Ay ay. Birden buranın büyüsünü bozdular. <coughs> Evet, birlikte adım atıyoruz. Evet. Evet, o meşhur Abant Köprü. Aman köprüsü nereden çıktı be? İskelesine. Köprü mü dedim yoksa az önce deminden beri? Yaparım öyle şeyler. Ah. Evet. Şahane bir günden. Bolu Abant'tan herkese merhaba. Nasıl abi?
Süper.
Müthiş değil mi?
Oksijen var ya, oksijen. Bu görüntü dünyaya bedel ya. Şuraya bak.
Evet, gerçekten.
Ben buraya en son lisede geldim.
Yani bundan
Burada yine fotoğraf çektik ama küçücük bir iskeleydi burası.
yaklaşık 152 yıl önce.
35 yıl önce.
Yaşımızı belli etmeydin abi. Benim yine biraz giderim var. Senin saçların başı.
5 yıl önce falan.
<laughs>
Ve ben burada suya girdim.
Ha, suya girdin mi burada?
Suya girdim, yüzdüm.
Yiyorsa şimdi gir.
İleride yiyorsa işte yemiyor.
<laughs> Yemiyor.
Baksana insanlar oraya kadar gitmişler ya.
Evet.
Nasıl cesaret ediyorlar? Acaba çok gerçekten kalın bir donma falan olur mu?
Tabii abi ya, o kadar basit olsa burada ciddi güvenlik önlemi olması lazım ya. Ama istersen bir kırmayı deneyelim biz buzu. Ne dersin?
Deneyelim mi? Deneyek mi?
Şimdi hep şu silüetteki gördüğümüz şu yapı var ya, muhtemelen otel ya da tesis, bilmiyorum, gideceğiz göreceğiz. Efendime söyleyeyim. Oraya gideceğiz şimdi, bakalım orası neymiş ne değilmiş. Gerçi daha önce ben gitmiştim, hatta orada yemek de yemiştim ama Aynı yer mi? Karıştırıyor muyum? Biraz da yaşlandık tabii.
Şuradan yürüyebiliriz kestirme.
Annem babamla orada yemek yemiştim abi.
Duydun mu?
Ha, efendim? Ha, buradan <laughs> Aslında buradan kestirme de abim doğru diyor.
Kestirme şuradan.
Buradan kestirme de direkt gidebiliriz ama yer mi bilmiyorum tabii ki.
Oradan 2 kilometre vardır.
Abi sen git, ben arabayı alayım. Sen buradan kestirmeden <laughs> git. Ben arabayı alayım, oradan buluşuruz, tamam mı?
Tamam, ben senin için söyledim.
<laughs> Yok, ben de senin için söyledim. Yolu kısalt. Gerçekten bak, bunu denemelisin <laughs> bence. Tamam peki, öyle olsun. Tamam. Dur dur. Dur dur. <laughs> Hain abi. Burada da işte Köroğlu'yu yakaladım. Buranın ağası işte o. Tesbih elde, ceket omuzda. Bismillah. <laughs> Doğru yerdeydin. <laughs> Az kalsın düşüyordum şuraya. Çekim yapayım derken Allah'tan bir arkadaş vardı da onun dirseğine tutundum. <laughs> Evet, orası sakat abi. Şimdi şuraya gideceğiz. Evet, şimdi gölün karşısına geçtik. Bakın az önce şuradaydık. İskeleyi görüyor musunuz? Bak tam parmağımın ucundan <laughs> muhakkak görüyorsunuzdur. Tam oradaydık. Şimdi buraya geçtik. Şimdi buraya geldiğimizde neyi gördük? Burada daha böyle halk tipi bir ortam var. Geniş bir alan var. Ve bu geniş alanda işte insanlar mangal yapıyor, kızak yapanlar, kartopu oynayanlar, göl kenarında eğlenenler. Böyle tam bir işte 80'li yılların çocukları hatırlar, ilkokulda mevsimleri tasvir eden şeyler vardı. Neydi abi onlar be?
Kartpostal.
Kartpostallar, bir de duvarda ilkokulda sınıfların duvarında vardır ya işte ilkbahar, yaz ama orada kar topu oynayan böyle bir çoluklu çocuklu.
O insanlara huzur verir.
Evet, müthiş bir, <laughs> aynı onun gibi bir ortam var burada. Çok keyifli. Burada burayı biraz size göstermek istedim. Yani şuradan şöyle izah edeyim. Oradan girişi yaptıktan sonra ailenizle birlikte bence hiç durmayın. O iskelede muhakkak bir vakit geçirin, bir fotoğrafınızı çekin. Sonra dönün ve bu meydana muhakkak gelin. Bilmeyenler için söylüyorum. Ben daha önce gelmiştim ama ben de tabii çok net hatırlamıyordum. Bakın çok keyifli. Çocuklar kayıyor, aileleri orada mangal yapanlar. Efendime söyleyeyim. Park yeri de var yani. Park yeri noktasında da çok sıkıntı yok. Bakalım şimdi biraz gezelim hep birlikte. Bakın yukarıdan kızakla geliyor birisi. Herhalde gölde soluğu alacak gibi geliyor. Bayağı şiddetli geliyor. Şuradan çok ciddi bir, gerçekten güzel bir kızak pisti var. Çok güzel kızak yapılır. Çok güzel bir güne de denk geldi. Şu dumanı görüyor musunuz? Bu hep mangal dumanı. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her mangaldan birer parça bir şey alsak karnımızı doyururuz.
Ha. Git. Tamam oğlum ben utanmam ki ben.
Abi rica edeceğiz, yolda kaldık falan. <laughs> Yolda kaldık falan deyip bir ajitasyon yapacağız yani.
Değil mi kardeşim? Takıl sen de bizimle, aç kalmazsın, takıl. <laughs> Hadi bakalım. Baksanıza gelmiş aileler ne güzel. Burada böyle efendime söyleyeyim ne denir şunlara? Şunlara ne denir abi ya?
He?
İşte çardak gibi, kamelya gibi, çardak gibi ufak yapılar var.
Çardak. Kamelya.
Çok keyifli gerçekten. Şöyle kalın üst tabakası karın son derece kar topuluk. Altında tabii yine bir kalın bir kar tabakası var. Buz tabakası hatta diyelim değil mi abi ona?
Evet.
Ama çok güzel. Müthiş gerçekten. Şuradan kızak yapanlar. Şu duman az önce onu anlatıyordum. Şu gördüğünüz sis bulutu gibi hepsi mangal. Kömür bulutu yani. Buradaki kokuyu da tahmin edebilirsiniz. İştahımızı açıyor. Az önceki projeyi biz hayata sokalım abi. Yani gidelim her masada abi. Biz yolda kaldık falan. Şöyle bir dilim sucuk, bir tane et, biraz ekmek derken abi şuradan gidip bir de göl kenarını çekelim. Gölün kenarında görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi kar kalınlığını gösterebileceğim buradaki bir aksiyon yapacağız. Hazır mısın abi?
Evet.
Bakalım ne kadar dibe inebileceğim.
Sen hazır mısın bakalım?
90 kiloyla. Hazırım. 1, 2, 3. Niye burası şeymiş ya?
<laughs> Şurası, şuraya bak.
<laughs> Hiç batmadı. Burası daha şey. Burayı görünce orada heveslenmiştim ama.
Ben olsam senin yerinde sırt sırta.
Ama bir şey söyleyeyim. Kar kalitesi o kadar güzel ki böyle tam kar topuluk. Ne elinde dağılıyor buyur.
Bakayım.
Alsın. Ay!
Aa!
Gel abi.
Oh! Şşt!
Efendim ne yaptın sen ya?
Kaldırsana mı?
Abi biz sana kamerayı verdik, sen yeri boyladın. <laughs> Aşk olsun sana. <laughs> Gel. <laughs> Aşk olsun.
Delik mi vardı orada, anlamadım ki.
Orası bildiğin sen çukura denk gelmişsin ha.
Bana bak, insanların yürüdüğü yerlerden yürü.
Oo. Evet, bizimkinden değil ama bak. <laughs> Evet, böyle inersin yoksa. Evet, şimdi göl kenarına iniyoruz. İnşallah inebilirsek. Yürü bakayım abi. Yürü. <laughs> Evet. Yani evet, ben orasıyla, yani şurasıyla, pardon. Az önce gösterdiğimiz yerle burası gölün kenarı arasında tercih yapmam gerekirse burayı tercih ederim, tüyo vermiş olayım. Şurada çok güzel kızak yapabilirsiniz. Yine oradaki şeyi gösterdim, ortamı, ama burası gerçekten romantik, tam fotografik, hatta sinematografik bir ortamı var gerçekten. Ne yapıyorsun abi?
Şeyin altına gelsene.
Ha tabii tabii. <laughs> Ben de saf gibi ne yapıyorsun diyorum.
İşte gördüğünüz gibi.
Oğlum insanların bastığı yerden git. Bak ben bir kere bastım.
Şu an biz gölün üzerinde değiliz abi. Şurası baksana, şurada ağaçlar var yani.
Sınırı orası, sınırı.
Sınır mı orası? Evet, çok güzel.
Şu çalılar sınırıdır. Görüyor musun? Böyle sınır var bak. Burada.
Evet.
Buradan sonrası göldür. Bak şu düzlük alan.
Evet, şurası göle giriyor işte. Şuradan sonrası. Çok keyifli.
Burada da yine oturulacak alanlar var.
Çok güzel. Yani İstanbul'la burası kabul edilebilir bir uzaklıkta. Hani günübirlik ben giderim arkadaş. 200 kaç kilometreydi abi? 300 küsür galiba değil mi?
300 evet.
300 küsür kilometreyi ben giderim dediğiniz zaman gerçekten değecek bir ortam var ama değil mi abi?
4 saat sürüyor. 4 saat falan.
3-3,5 saatte gelirsin yani, dümdüz yol zaten. Ve bugün müthiş bir gün. Bence yani gelinmesi gereken dönemler sanırım bunlarmış buraya. İnanılmaz gerçekten. Tadına doyamıyoruz, gidemiyoruz abimle. Dilerim tekrar çoluğumuzla çocuğumuzla gelmek nasip olur. Köpeğin <laughs> güzelliğine bakın oradan. Kaptırmış geliyor şeyin üzerinden, gölün üzerinden.
Gel, gel.
Ya o sucukçuların yanında duralım, bizi kim sallar? Müthiş.